Field Techno kanalından hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arıç. Bugün sizlerle beraber bu görmüş olduğunuz Xiaomi'nin üretmiş olduğu akıllı ampullerden bir tanesi olan Mi Smart LED Bulb Essential versiyonunu 69 wattlık bu versiyonu sizlerle beraber inceleyeceğiz. Dilerseniz hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, şu şekilde kutumuzu sizlere yakından göstermek istiyorum. Bu ampulümüz akıllı bir ampuldür. Yani telefon uygulamanız üzerinden aynı zamanda kullanabileceğiniz bir ampuldür. Yaklaşık 150 TL civarında satılan bu ampul için şunlardan bahsetmek istiyorum. Zaten kutunun üst kısmında da görebileceksiniz. Alexa ve Google Asistan dediğimiz asistanlara otomatik olarak bağlanabilme özelliği mevcut. A+ bir enerji tüketimi mevcut. Aynı zamanda A++ bir enerji tüketiminin olmamasının sebebi ise Bluetooth'la yapılan Wi-Fi üzerinden yapılan bağlantı sebebiyle bir tık daha verimi arttırdığını söyleyebiliriz. Ama yine de çoğu gördüğümüz, kullandığımız LED ampullerden çok daha kaliteli olduğunu söyleyebiliriz. İsterseniz kutumuzu şöyle alt kısmından açalım. Ampulümüzü çıkaralım. Sonra zaten ayrıntılarından biraz daha bahsedeceğiz. Şöyle alt kısmından başı çıkıyor. O kısmı kaldırmanız gerekiyor ilk önce. Şu şekilde yandan kıvırtarak kaldırıyoruz. Açtık ve ampulümüz şu şekilde çıkıyor. Şöyle yakından da sizlere göstermek isterim. Burada da arka kısmında görebileceğiniz üzere. Evet, ampulümüzü bir kenara bırakalım. Yeterince şunu söylemek istiyorum. Yaklaşık hani yarım kilo değil de 300-350 gram bir ağırlığı olan bir ürün. Gerçekten normal ampuller arasından çok fazla ağır olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki bu da dayanıklılığını arttıran diğer özelliklerden bir tanesi. Burada da bir adet manuel kurulum ve garanti belgesinin bulunduğu bir küçük bir kağıt bulunmakta. Bunların yanı sıra arka kısmında 200-240 wattlık bir enerji harcadığını, 50-60 Hz arası 0.07 A bir güç sağladığını belirten sistem mevcut. Aynı zamanda 1700-6500K arası ışık yüksekliği dediğimiz sistem mevcut. İstediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Bunları zaten uygulamamızdan bahsedeceğiz. Yani bunlar dışında kutuda başka bir şey bulunmamakta. Evet, ampulümüzden biraz daha bahsetmek istiyorum. Dediğim gibi 150 TL civarında satılan bir ampul aslında bu ampul. Yani ağırlığına da bakacak olursak yaklaşık 300-400 gramlık bir ağırlığı var. Arka kısmında özelliklerinin yazılı olduğu mevcut bir durum var.
Evet, aslında şu anda zaten görebileceğiniz şeyler bu kadar. Teknik özelliklerinin bazılarından bahsettik. İşte 220-240 watt arası bir enerji açığa çıktığını, yani kullandığını söylemiştik. Bunların yanı sıra yeterli bir ışık seviyesi ve kontrol edilebilir bir ışık seviyesi olduğundan bahsetmiştik. Şimdi bunların yanı sıra sizlere şunlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi bu ampulümüz dediğim üzere bir akıllı ampul olarak geçiyor ve bu akıllı ampule bağlanabilmeniz için bu ampulünüzü herhangi bir duya takıp Wi-Fi bağlantısını kurmanız gerekiyor. O işlemi de nasıl gerçekleştireceğinizi sizlerle beraber yapalım. Hem siz de bu ürünü kullananlar için, bu ürünü almak isteyenler için nasıl kurulum yapılabileceğini öğrenmiş olursunuz, görmüş olursunuz. O yüzden bir telefon yardımıyla sizlerle beraber devam edelim. Evet arkadaşlar, bir telefon yardımıyla devam edelim. Şu şekilde telefonumuzu açtık. Şunlardan bahsetmek istiyorum. İlk olarak Mi Home uygulamasının telefonunuzda yüklü olması gerekiyor. Daha önce biz Mi Home uygulamasının kurulumunu yapmıştık bir sinek kovucu testinde. İsterseniz onu da tekrar edelim. Google üzerinden Mi Home adlı uygulamayı telefonunuza direkt yükleyerek bu ampul vesaire gibi Xiaomi'nin ev aletleri veya ekosistem ürünleri olarak adlandırdığı ürünlerin hepsini kontrol edebilmenize yarıyor. Şu şekilde biz de siz de görüyorsunuz, Mi Home uygulamamızı açtık. Mi Smart LED ampulümüz için bir yenileme gerçekleştiriyoruz ve ampulümüz geldi. Şu anda biz ampulümüzü belli bir şekilde taktık. Sizlere zaten onu da ileriki kısımlarda, yani videonun ilerisinde gösteriyor olacağız. İlk olarak ampulümüzü açalım. Şu anda görebiliyorsunuz, yani yaklaşık %100 bir seviyedeydi. Biz bunu %19'luk seviyeye indirdik. Bu kısımda da görebileceğiniz üzere renk sıcaklığı olarak adlandırdığımız kısmı kontrol edebiliyorsunuz. Burada dediğim gibi zaten bize de belirtmişti. Renk sıcaklığı 6500K'ya kadar çıkabiliyordu. Biz şu anda hani 6495'te kaldık. Tam orayı 6500 yapmamıza gerek yok. Şu şekilde arttırıyoruz, bu şekilde düşürüyoruz. Aynı zamanda buradan renk seçeneğinden de şu anda mavi, yana doğru kaydırarak mavi, açık mavi, yeşil, sarı, kırmızı olarak adlandırabileceğiniz renklerin istediğiniz parlaklıkta kullanabiliyorsunuz. Bu da tabii ki ekstra ilgi çekici yanlarından bir tanesi ve flow modu. Bu mod biraz garip bir mod. Şu anda görebileceğiniz bütün ışıklar yanıp sönüyor. Siz de zaten dediğim gibi bunu sol üst kısımda görebiliyorsunuz. Bunun amacı ne gerçekten bilmiyorum. Hani pavyona biraz benzetmeye çalışmışlar. <laughs> Yanıp sönüyor, yanıp sönüyor. Aynı zamanda da şurada görebileceğiniz üzere kaplumbağa ve tavşan resimleri konulmuş. Sağa doğru kaydırdığınızda tavşana, sola doğru kaydırdığınızda ise şu anda siz de görüyor olacaksınız.
Kaplumbağaya ilerliyor. Bunun da sebebi ışık değişimini yavaşlatmak ve hızlandırmak. Şu anda en hızlı modda sürekli değişim oluyor. Bunların yanı sıra favori modlarımız mevcut. Burada alev, flash bildirimi, sıcak ev adlı birkaç görsel mevcut. Bu görselleri aynı zamanda istediğiniz gibi buradan yükleyip kullanabiliyorsunuz. Ve on off modu şu anda kapalı modda aldık. Ampulümüz kapanmış oldu. Yani şunu anlatmak istiyorum. Akıllı ampulümüzü Wi-Fi bağlantısı yaparak Wi-Fi'miz ve telefonumuza bağladıktan sonra evinizdeki yani anahtar olarak adlandırdığımız kısmı açtığınızda bu ampulümüz devreye giriyor. Ve aynı zamanda anahtarı hiçbir zaman kapatmanıza gerek kalmıyor. Anahtara belli bir akım gelişi var ancak Wi-Fi uygulaması üzerinden bağlandığımız ampulümüzü kapattığımız için belli bir akım seviyesi sadece ayarlıyor. Bunun sebebi de ürünümüzün yani akıllı ampulümüzün Wi-Fi'ye bağlı kalmasını sağlayacak kadar elektrik akımını kendi bünyesinde tutuyor. Bundan daha fazla bir elektrik harcaması yapmıyor. Yani şu anda kapalı moddayız ve çok düşük bir enerji sistemiyle bu ürün çalışıyor. Bunun sebebi şu: eğer böyle bir sistem içinde bulunmasaydı alınan bütün 220-240 watt arasındaki bütün gücü kullanıyor olacaktı. Ama dediğim gibi akıllı ampulümüzün bunu kestiğini söyleyebiliriz. Kendi başına sadece küçük bir, yani 5-6 wattlık bir sistem belirtilmiş. 5-6 wattlık bir güçle Wi-Fi bağlantısını sağlamaya devam ediyor. Bu da dediğim gibi hani konforlu ve ekonomik olarak kullanabileceğiniz akıllı ampullerden bir tanesi. Örnek veriyorum, ofistesiniz veya evinizdesiniz veya benzeri yerlerdesiniz. Ofisinizde örnek vermek gerekirse iş yerinizi istediği zaman ışığınızı kapatıp açıp veya aynı zamanda ışık seviyeleriyle oynayabiliyorsunuz. Ya da şu var, yani ben çocukluğumdan beri şunları çok gördüm. İnsanlar hırsızlar dolayısıyla hani akşam evden dışarı çıkarken veya gece evde yatarken gece lambası olarak da kullanabiliyorlar veya insanlar hani evde olduğumuzu anlasınlar diye belli başlı ışıklar da yakıyorlar. Genellikle koridor ışıklarını açık bırakıyorlar. Ben de kendim küçükken bu tarz şeyler yaşamıştım. Hani evde biri var sanılsın veya vesaire durumlardan dolayı bu led ampul sayesinde evde yoksunuz. Gündüz dışarı çıktınız, akşam geç geleceksiniz. Bu uygulama üzerinden direkt görmüş olduğunuz ampulümüze bağlanarak istediğiniz şekilde evinizdeki ışıkları kontrol edebiliyorsunuz. Tabii ki bu tarz ürünler dediğim gibi hani 69 wattlık bir anlık güç verebilen bu ampulümüz için hem yeterli ışık seviyesine ulaşabileceğini hem de istediğimiz gibi kontrol edebildiğimizi söyleyebiliriz. Dilerseniz şu anda temin yaptığımız işlemleri görebileceğiniz, yani açma kapama, ışık, ses seviyeleri ayarları ve aynı zamanda işte pavyon dediğimiz bir ışık sistemi, flow sistemi var. Değiştirerek sürekli farklı ışıkları açarak hem eğlenceli bir hal almanızı hem de dediğim gibi hani bu ampulün hangi renkleri daha net verebildiğini, istediğiniz renkte kullanabileceğiniz şekilleri görebilmenizi sağlayan bir videomuz var. Bu videomuzda zaten akıllı telefonumuzdaki görüntüleme sistemiyle beraber paylaşacağız. Dilerseniz o kısımda devam edelim. Sonra da videomuzun biteceği kısma geçelim.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bu görmüş olduğunuz akıllı ampul olan Xiaomi'nin üretmiş olduğu Mi Smart LED Bulb Essential versiyonunu sizlerle beraber inceledik. Elimizden geldiğince dilimizin döndüğünce bu ürünü sizlere tanıtmaya çalıştık. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.